Meme protezlerinin tiplerine bağlı olarak da yuvarlak olanı var. Onun dışında damla tipli olan, yani anatomik olan dediğimiz protez tipi var. Son 10 yılda anatomik olan protez tipleri piyasada kullanılmış olsa da deformasyonu ve memedeki elastikiyet kaybına bağlı olarak memenin sarkma riski damla olanlarda daha yüksek olduğu için genelde en çok tercih edilen yine yuvarlak oluyor. Yuvarlak meme protezleri konulduğunda ilk 1-2 ay biraz üst taraf hafif şiş ve dolgun gibi dursa da bu 2 ila 4 aylık dönemde normal şekline iniyor ve sütyensiz olarak kişi istediği gibi memesini kullanabiliyor. Bundan dolayı da son derece verimli ve etkili bir yöntem oluyor.
Çok güzel. Bence de.
Bizim kullandığımız kesinlikle ömürlük olan protezlerdir. Zaman zaman protezlerle ilgili değişik şeyler duyulsa da günümüzdeki meslek hayatımıza başladığımdan beri tamamıyla ömürlük protezlerden kullanıyoruz ve bugüne kadar herhangi bir hastamızda bir sorun yaşamadık. Ve yarım saatle 45-50 dakika arasında süren bir ameliyatta protez yerleştirildiği için en rahat ve en hızlı biten bir ameliyat. Kişi akşama isterse eve de gidebiliyor. Tamamıyla rahat bir ameliyat.